Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın Ada Masalı'ndan e, görüntüleri geldi. Ada Masalı'ndan olan e, fotolar sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.